Aziz dostlarım, hepinize günaydın. Bugün 16 Temmuz Perşembe. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir gün olsun. Bugün elimde Osho'nun kartları var. Onlardan çekeceğim. <coughs> Hepinize bakalım hayrınıza gitsin. Perşembe günleri biliyorsunuz Jüpiter'e atfedilmiştir ve bu uzak Asya'da Jüpiter bolluk veren gezegen, böyle oranjla ya da sarıyla temsil edilir. Özellikle sarı safirle temsil edilir. Sarı safir taşını ben gördüm, Hindistan'dan getirmişlerdi. Böyle çok parlak falan bir taş değil, böyle sarımtırak değil, böyle hafif yeşilimsi gibi falan bir taş. Böyle Jüpiter taşı olduğu için çok büyük zenginlik veriyor. Sarı safir takmanızı öneririm. Zenginlik istiyorsanız, hayatınıza girecek bolluğu istiyorsanız sarı safiri bol bol kullanın derim. Ayrıca Perşembe günü Balık burcuna çok uğurlu gelir. O yüzden de Deniz Kızı ve Yunuslar destesinden de sizlere destek vereceğim. <coughs> Duygusal hayatını şifalandırmak isteyenler, ondan sonra herhangi bir şekilde hayatına bolluğunu çekmek isteyenler bugün beni izlesinler sevgili dostlarım. Ve hepinizden böyle bir nazar enerjisi varsa onun gitmesi için Rabbil Alemin Nas, Felak ve İhlas surelerinizi okumayınızı öneriyorum. Bugün benim de dilim sürekli sürçüyor. <coughs> Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Kunez Rabbim felak, mişerri mahalak ve mişerri gazkin iza ve gab ve mişerri nefasatı filukat ve mişerri hasidin iza haset. Bismillahirrahmanirrahim. Kunez Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, mişerril vesvasil hannas, ellezi yüvesvisi fi sudurin nas minel cinnete ven nas. Bütün nazarlardan, kötü enerjilerden, varsa büyü enerjisinden arınmaya niyet ediyoruz. Tuzlu suyla yıkanıyoruz. Nazar boncuğu takıyoruz. Üzerlik hiç eksik etmiyoruz. Üzerlik otunu hiç eksik etmeyelim evimizden. Sürekli yapalım. Negatif enerjilere karşı çok duyarlı oluruz ve timüs bezini uyardığı için rüyalarda mesaj alırız. Ne yapıyorduk? Unutuyorum ben her zaman. 21 kez timüs bezini uyarıyorduk. Köprücük kemiğini 21 kez uyarıyorduk. Ve koltuk altlarımıza 21 kez vuruyorduk. Geçen gün anlatmıştım. Bugün gene yapalım. Fazla vaktinizi almamak için ben direkt tarot okumasına geçiyorum aziz dostlarım. Siz unutmayın, yapın. Tekrar edelim mi? Tamam o zaman.
21 kez timüs bezini uyardık. 21 kez şu köprücük kemiği, bakın şu köprücük kemiğinin şu bölge, bakın şu 21 kez ovuyoruz. 21 kez ovuyoruz. Ve kollarımızı seviyoruz. Sevgili bedenim, beni taşıdığın için, ruhumu taşıdığın için sana teşekkür ediyorum diyoruz. Aynanın karşısına geçiyoruz. Ben mükemmel, bütün ve tamam Tanrı'nın sevgili çocuğuyum. Allah'ın verdiği bedeni sevgiyle kucaklıyorum, şükürler olsun diyoruz. Ve 21 kez koltuk altımızdan böyle 8-10 santim içeriye ovuyoruz şöyle şurayı. Vurabilirsiniz de, uyarmak için vurabilirsiniz de. Buna EFT'de meridyenlerin harekete geçmesi diyoruz. Tıkanıklıkların açılması için yapılması gereken hareketlerden birisi. Şimdi uyandık mı? İyileştik mi? Bir kahkaha atalım mı? Kahkaha yogası yapalım mı? Madem Osho'nun kartları elimizde. Gülecek halimiz var mı yok mu sormayalım. Çünkü alt beyin, bilinçaltı aptal bir şey. Hepimizin bilinçaltında bir aptal yatıyor böyle. O gerçek olduğunu sanıyor. Onu biz çok kolay kandırıyoruz. Aslında derdimiz çok, faturamız ödendi mi, ödenmedi mi, aldık mı, verdik mi, dedikoduya mı maruz kaldık, arkamızdan film mi çevriliyor, ne yapılıyor, ne ediliyor? Arkamızdan film çevirenlere hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan diyoruz. Arkamızdan. Gelsin yüzümüze söylesin diyoruz. Cesareti varsa diyoruz. Bunları düzeltiyoruz. Bir de bir kahkaha yogası yapalım. Şöyle bir yayılın. Karşınızda diyelim bir parodi seyrediyorsunuz, gülebilirsiniz. Ya da ne bileyim bir dostunuz var, onunla gülüyorsunuz. Ya da bir böyle hayvanınız var, kediniz, köpeğiniz, onun yaptığı bir hareket çok hoşunuza gitti. Yani kendi kendine gülüyor derseniz, hani bunun adı kahkaha yogasıdır aziz dostlar. Gülebilirsiniz. Ha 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 ha. Zorla da olsa zorlayın. Gülmeyi deneyin ve güleceğinizi göreceksiniz. <laughs> Benim sırtım tutulduğu için. <laughs> İşte şimdi gülmeye başladım. Benim sırtım tutulduğu için vallahi gülemedim. Ama şimdi gülüyorum. Yani yaptığım hareket <laughs> çok.
Sırtım demin tutulmuştu dostlar. Islak ıslak ıslak saçımla yatmışım. <laughs> Dün saçıma <laughs> krem sürdüm. O da geçmedi. Sabunladım bir güzel bir güzel. Sabunlu saç da açılmadı. Ama sinirlendim. O ıslak saçla yatmışım. Pencerenin önünde, Ankara gibi yerde. Tutulmuş sağ tarafım. <laughs> Şimdi zorla gülmüyorum artık. Gerçekten gülüyorum. Halime gülüyorum yani. Gülünecek hale düştüm. Evet. Gülünecek hale düşmeyelim. Gülünecek halimiz yükselmiş frekansımızdır. Gülünecek hale yükseldim. <laughs> Evet. Ah, evet. Alıyorum. Şimdi Osho'nun kartlarından birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. Ve Deniz Kızı Yunuslar destesinden alıyorum. Aziz dostum benden küsüp incinmiş. Böyle bir Azeri türkü vardı. Onu unuttum ya. Aziz dostum benden küsüp incinmiş. Araya bilmem. Böyle bir şey de unuttum. Onu öğrenip size söyleyeyim isterseniz. Söyleyebilirim. Birinci desteden melek kartları, ikinci destenin melek kartları, üçüncü destenin melek kartları ve başlıyorum okumaya. Birinci desteği çekenler. Öz değer yoksunusunuz. Öz değerinizden yoksun kalmışsınız. Kendinizi ihmal etmişsiniz diyor kart. Neden ihmal ediyorsun diyor. Kendini ihmal etme. Yakın tarihte kendinle ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Kendini sev ve koru diyor. Dış dünyaya karşı. Sevmen ve koruman gerekiyor. Aslında sana bu kadar zenginlik yetmiyor mu diyor. Birinci desteği çekenler maddi soru sormuşlar. <coughs> Ve soruların cevabı evet. Şimdi sembol diliyle konuşuyoruz. Evrenin sembol dilinde birinci desteği çekenler bir aşk ilişkisi yaşamak istiyorlar. Oturdukları yerde olmaz, kalk harekete geç diyor. Parasal yönden sıkıntıdalar. Ailelerinin geçimi veya işte genç kızsa genç erkekse ailelerindeki böyle bir geçim derdi onlara da yansımış. Merak etmeyin diyor. Yakın tarihte evrensel sistemden sana bolluk bereket yağacak diyor. Üçüncü kartta onaylıyor. Güzel taktikler yaparsan düşmanı alt edeceksin diyor. Düşmanı bir okla vuracaksın diyor. Benden söylemesi. Ne bileyim ben. Düşmanı bir okla vuracaksın ve parasal yönden bir ödülü kazanacaksın diyor. Gözünüz aydın. Ve yeni bir gün doğumu çıktı. En kötü şu anda arkanda kaldı ve olumlu yeni deneyimler ufukta.
Olumlu yeni deneyimler için geçmişi bırakmanız lazım. Geçmişi affediyorum, geçmişi geçmişte bırakıyorum ve geleceğe adım adım güzelliklerle yaklaşıyorum. Geleceğimi ben yaratıyorum, yaratımları ben seçiyorum. Gelecek sonsuz seçenekle dolu. Ben anda kalmayı tercih ediyorum. Bu anımı değiştirdiğimde geleceğimi yaratıyorum diyebilirsiniz sevgili dostlar. Ve ikinci desteği çekenler. Dua, dua, dua. Bakınız, eğer kutsal bir mekana yakınsanız, İstanbul'daysanız Ayasofya açıldı. Ayasofya'ya gidin, dua edin. Sultanahmet Camii'ne gidin, Mavi Camii'ye gidin, dua edin. Allah'a yaklaşın, bir namaz kılın. Eğer kutsal mekanlar yoksa yakınınızda, Allah ne diyor? Ben size yeryüzünü ibadethane kıldım diyor. Her yerde namaz kılabilirsiniz. Ama ben yine de senede bir kere, iki kere Bursa Ulu Camisi'ne giderim. Bursa'da hiç tanıdığım kimse yok ha. Hiç tanıdığım kimse yok. Birkaç mucize yaşadım. İster inanın, ister inanmayın. Bir gün anlatırım ama böyle geniş kitlelerde anlatmak istemiyorum. Kalkar birisi bir söz söyler, beni de günaha sokar, yaşadığım maneviyat da benden gider diye korkuyorum. Çok çok akıl sır ermeyecek bir mucize yaşadım. Bursa Ulu Camisi Hızır Aleyhisselam'ın makamlarından birisidir. Makamlarından birisidir. Pek çok yerde makamı vardır. Gidin derim. Bursa'ya yakınsanız bile gidin. Bir dua edin, kabul olacak. Orası çok kutsal bir yer. Ve ikinci olarak tövbe edin diyor ya. Tövbe. Çok günaha girmiş olabilirsiniz ya da bir insanın günahını çekiyor olabilirsiniz. Tövbe edin, kabul olacak diyor. Ve çözümden de öte ilahi yardım, melek yardımı, melek desteği geliyor. Daha ne gelsin? Allah her zaman söylerim ne der? Cenab-ı Mevlam elinizi açın, dua edin, dualarınızı kabul edeceğim der. Siz de dua edin, dualarınız kabul olacak bu aralar. Ve Allah'ın rahmeti insanların günahlarından büyüktür. Muhittin İbni Arabi söylüyor. Lütfen bunu yazın bir yere, zihninize yazın. Yaradan'ın rahmeti, Allah'ın rahmeti, Rabbül Alemin rahmeti o kadar büyüktür ki insanların günahlarından çok daha büyüktür. Yani onların günahlarını affedicidir. Tövbe edin, kabul olacak. Ve dinlenmen gerekiyor. Biraz içeri kapanman gerekiyor. Çok yoruldun, zihnini yordun, fikiren yoruldun, zikren yoruldun, bedenen yoruldun. Biraz dinlen ve harekete geçmeyi biraz bekle diyor. Üçüncü desteği çeken aziz dostlarım, bir kucaklaşma, uzaktan gelen birisini görüyorum. Çok güzel bir sohbet edeceksiniz ve Bir yükselmiş üstadla görüşmeniz ya da herhangi bir kursa gitmeniz söz konusu. Orada çok yararlı şeyler öğreneceksiniz ve enerjinizi sadece olumlu şeyler için kullanın diyor. Olumluya yaklaşın, olumsuzu geride bırakın. Enerjini çok fazla harcamışsın. Biraz sohbet etmeye ihtiyacın var. Bir felsefe kulübüne katıl, bir dinsel gruba katıl. Bakalım, bir kitap oku, herhangi bir Muhyiddin İbni Arabi'yi okuyabilirsin. Bu ara maneviyata çok ihtiyacımız var aziz dostlarım. Ben de kitap sever bir insanım. Çok sayıda fantastik öykü okudum. Isabel Allende'nin bütün kitaplarını okudum. Gabriel Garcia Marquez'in bütün kitaplarını okudum. Latin Amerika'yı çok seviyorum. Latin Amerika dünyayı değiştirecek. Bunu da biliyorum. Avrupa'da artık edebiyat yapılamıyor. Avrupa artık içiyor, madde kullanıyor ve tembellik yapıyor ve seks yapıyor. Başka bir şey yok Avrupa'da. Avrupa sadece etle kemikle yaşıyor. Düşünce gücü Latin Amerika'da. Dünyayı orası değiştirecek. Avrupa, Rusya hiçbir şey üretilemiyor. Kitap yok yani artık. Nobel ödülleri hep Latin Amerika'ya gidiyor. Hindistan'a gidiyor, İran'a gidiyor. İçimizdeki baskı, topluma uygulanan baskılar, ekonomik baskılar, sosyal baskılar edebiyatı yaratıyor. Tamam, onları da okuyun. Latin Amerika edebiyatını da okuyun, fantastik öyküleri de okuyun. Artık fantastik öyküler ödül almaya başladı. Bizi bu dünyadan taşıyan, üç boyutlu dünyanın dışına çıkartan, dördüncü, beşinci boyuta çıkartan, düşünce gücünü ön plana alan kitaplar ön planda. Onlar hep ödül alıyorlar. Bizde yüzyıllar evvel yaşamış Mevlana'mız var. Muhyiddin İbni Arabi'miz var. Hastaysak İbn Sina'mız var. Bunları okuyun. Bunların kitapları yanınızda dursun dostlarım. Bunlar çok büyük büyük insanlar. Çağının çok ötesinde yaşamış. Muhyiddin İbni Arabi tıp alanında İbn Sina, İbn Sina sadece fizik bedenle değil zihinle de uğraşmış. İbn Sina'yı inceleyin. Biraz onun dediklerine kulak verin. Bakın nasıl neler değişir. Son desteği çekenler. Ben çok uzattım lafı, kusura bakmayın. Özgürleş. Özgürleşmek sevmeyle başlar. Sevmek dokunmaktır. Sevmek tanrısallıktır. Korku blokaj yaratır. Dediğim gibi korku her şeyi tıkar. Korku bize suç işletir. Korkmayın, özgürleşin. Özgürleştiğinizde sonsuz seçenekler önünüzde diyor. Bir de Yunus atlıyor. Yunus özgür düşünme biçimidir. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Hoşça kalın. Güzel bir perşembe günü olsun.